Üç deneme, üç deneme, üç deneme, üç deneme. Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizle beraber en tehlikeli, dünyanın bile tehlikeli Doors oynayacağız. Evet, hazırsınız. Baş arkadaşlar, ben daha öncelerinde bu Doors'u çok oynadım. Bak altı kere öldüm. Dışarıda çok şiddetli bir yağmur var. Yok demiyorum, var. Doors oynayacağız. Bugün e, hazırsak başlayalım videoya. Önce size göstermek istiyorum Doors'un ne olduğunu. Siz de Roblox'tan oynayabilirsiniz. Açıklama kısmına yazacağım oyunun adını net bir şekilde Roblox'ta bulabildiğiniz için. Evet. Arkadaşlar hazırsak başlayalım. Vakit kaybetmeyelim. Şimdi moruk. Ee, bir tane odaya girmemiz lazım. Tek kişilik şurası. Ben size şeyi göstereyim arkadaşlar. Bazı ne oldu? Rob Robux'la alabiliyoruz bunları. Merak edenler olur. Bunlar neler? Bakın arkadaşlar. Şu var ya, çok tehlikeli. Bu karşınıza çıktığı zaman buna bakmamanız lazım kesin. Bak daha bize neler çıkacak. Bana şu an fazla ilerleyemedi. Beraber ilerleriz deriz. Baksanıza moruk, daha neler çıkacak bize ya arkadaşlar. Bunlar şu an ön izlemesi. İlk defa. Neyse, fazla vakit kaybetmeden başlayalım. Ne? Kulaklık şeyi herhalde. Ayarlar böyle. Tamam. Ha, bilgisayar, klavye, ha bu vesaire vesaire, tamam. Hazırsak başlayalım. Şu şuraya giriyorum ben. Arkadaşlar şu an oyuna başlıyoruz. Hazır mıyız moruk? Hazırsak başlayalım o zaman. Hiç vakit kaybetmiyorum arkadaşlar. Hiç hiç bir şey yapıyor muyum? Yok. Hiç vakit kaybetmiyorum. Başlıyorum ben. Direkt. İki dakika olmuş zaten. Şurada heyecanlıyız ya. Heyecanımızı giderelim önce. Ya öyle değil mi? Moruk. Tamam. Evet. Video başlamıştır. Şimdi lobiye bir gidelim. Oğlum bu ses niye böyle? Ben kapıyı elimizle açıyoruz. Evet. Arkadaşlar kapı bir süre sonra kapanıyor. Şimdi iyi izleyin.
Yani öyle benim canım gitti diye girem girmemez olmaz. Bak kapı kapandı. Evet başlıyor, başladı. Şimdi arkadaşlar şuradan ben anahtarı alıyorum. Önce tabii paraları anahtarı alalım. Ben paralarımı alayım ben. Arkadaşlar bu paralar var ya çok önemli. Tabii ben fazla vakit kaybetmeyeceğim. Beraber ne olduğunu bir görelim. Fazla paraları almayacağım. Sadece bunları gösterme amaçlı yapıyorum. Buralarda paralar vardır diye. Tamam mı? Hemen açıyorum kapıyı. Vakit kaybetmiyoruz. Hiç hızlı hızlı ilerliyoruz moruk, hızlı. Ve ben duyabileceğim kadar açayım da sesi. Ve biraz daha açalım hatta. Tamam. Şuraları da açıyorum arkadaşlar. Bu kadar göstermek yetti mi? Tamam. O zaman hızlı ilerliyorum arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden ilerliyorum. Videonun olabildiğince kısa yapmaya çalışayım. Sıkmayayım sizi. Çünkü zaten oynadığımda sıkıyorsun, daha da sıkıldım. Ben mumu alıyorum. Kapat bunu. Kapat. Arkadaşlar mumu kapalı tutmak zorundayım. Çünkü bazı yerler çok karanlık. Çakmak gibi değil. Neyse artık hızlı hızlı ilerleyelim ya. Vakit kaybetmeyelim. Evet. Ay nasıl ses geliyor? Aha. Oğlum. Dur. Ay. Öldürüyor lan. Kolum kaşındı. Arkadaşlar. Bakmadan geçmem lazım o E'ye. E S. Göze yani. Bak. Gördünüz mü? E S yok oldu hemen. Kapı açık mı? Bari bakalım da. Ha, sağlık buluruz. Arkadaşlar dolaplara bakalım da sağlık bulalım ya. Baksana canım azaldı benim. Önümüze daha ne canavarlar çıkacak size gösterdim mi? Göstermedim mi gösterdim. Yürü. Düz ilerliyorum moruk. Hiç vakit kaybetmiyorum. Düz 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 düz. Heh, bir de şuraya aç. Para diye buna derim işte, para diye. Şimdi şöyle gidiyor. Aç oğlum buraları. Heh.
Bir de şu kapıyı açacağız. İnelim bakalım aşağıya. Arkadaşlar buralardan bir tanesi ölüm kapısı. Fake kapı diyebiliriz. Heh. Ondan dolayı bu oyunu oynarken kapıları iyi keşfetmelisiniz. Yoksa ölürsünüz. Bilmeniz lazım hangi kapının doğru kapı olduğunu. Yanlış kapıysa ölüyorsunuz. Arkadaşlar önümde iki tane kapı var. Ha, hangisi bilmiyorum. Şunları kıralım. O kapıyı, şu kapıya değil de o kapıyı. O kapıdan şüpheliyim ben. Heh, buymuş. Doğru kapı. Kapılara çok dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Hepsi tehlikeli. Arkadaşlar bakmam lazım etrafa. Abu. Şey geliyor. on altı numaralı. Ve arkadaşlar buraya geldik. Şu yapbozu yapıp şuradaki kapıyı açacağız. Bunu siz şimdi şey gibi görüyorsunuz değil mi? Odun ateşi gibi. Isınma yeri. Ama bu böyle bu soba değil arkadaşlar. Bunu soba gibi görmeyin. Bu bir kapı. Kapıyı açabilmemiz için de bunları doğru yerleştirmemiz lazım. Hemen ben hızlıca yapıyorum. Hızlıca hiç vakit kaybetmeden. Tamam. Bundan nereye koyalım? Ha. Tamam. Buraya. Son olanı da buraya. Bak kapı açıldı gördüğünüz gibi. Açıyorum kapıyı. Şimdi düz yürüyoruz arkadaşlar. Düz. Dost doğru yürüyoruz. Kapı şunları da açıyoruz. Ve arkadaşlar dışarıda da çok şiddetli bir yağmur var. Çok şiddetli. Ortalığı yıkıyor bir yağmur. Oğlum bu yağmur nasıl yağmur? Bir de gecenin karanlığı. Dışarıda ruhlar var gibi hissediyorum. Oğlum bir şey oluyor ya. Yani size öyle geliyor ki korku da yükselteyim ben. Tahmin edemedim ama. Evet. Ve geldik kapıyı anahtar kapıyı nasıl açacağız? Kilitli kaldı. Arkadaşlar kapıyı nasıl açacağım lan?
Dur çık lan. Bir de içeride uzun durduk mu ölüyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ha, şurada bir şey yok. Var mı? Yok. Oo, bulduk anahtarı. Tamam. Tamam tamam. Mumumuzu bitirmeyelim. Biterse olmaz. İki numaraya basalım. Almayalım şimdi. Kapımızı açalım. Biz nereye girdik ya? Arkadaşlar doğru mu gidecektim ben ya? Heh. Oğlum içerisi niye bu kadar karanlık? Kapı, anahtar yok. Arkadaşlar hapsolduk. Nereden bulacağım ben anahtarı? Oğlum insan işaret gösterir ya. Oğlum o kadar karanlık ki. Mum bitmek üzere arkadaşlar. Mum bitiyor arkadaşlar. Olamaz. Heh. Dur, işaret var. Odalar aydınlandı. Oğlum ben niye yedek şey almadım ya? Arkadaşlar ben nereden açacağım kapıyı? Bir dakika. E, anahtar da kar yok. Arkadaşlar kapıyı açamıyorum. Bütün odalara bakacağım arkadaşlar. Anahtar elbette bir yerde. Kaldık. Masaya özellikle. Oğlum bir şey alabilme şansımız yok mu ya? Markete girebilme şansımız. Teker teker bakıyorum. Yok. Buraya baktık mıydı? Yok.
Masa da yok. Oğlum, oğlum nereye koyuyoruz anahtarı ya? Bulduk. Arkadaşlar anahtarı bulduk. Sonunda. Açıyorum artık kapıyı. Geliyor. Ulan bu ses de benden çıkıyor herhalde.
Arkadaşlar burada iyi düşünmemiz lazım. yirmi dört. Bak iyi düşünmedik mi bunlar oluyor. Başımıza gö- geleni görüyorsunuz. Değil mi? DOORS oynarken kapıların numaralarını not alacaksınız. Yoksa başınıza gördüğünüz gibi böyle şeyler gelir. Bunları açalım hemen. Şunu açmayalım. Dolaplara her yere bakalım. Çünkü heh, sağlık bulmamız lazım arkadaşlar. Canımız azaldığı için artık sağlık bulmadan hareket edemiyoruz. Bak mumumuz da bitti. Mum yok elimizde. Evet.
Şimdi bunu açalım. Tamam, sağlıklarımı aldım. Açmadığımız dolap kaldı mı? Yok. Arkadaşlar şimdi ben nasıl ilerleyeceğim bilmiyorum gerçekten. Önümde iki tane kapı var. Yani of, bu değil. Bu o zaman. Heh. Bak doğru kapıyı bulduk sonunda. Arkadaşlar öleceğiz. Şşt. Kapıları açarken düş, on kere düşünmemiz lazım. Hatta daha fazla çünkü çok riskli. Sana şu canımız ne kadar azaldı. otuz üç numaralı kapıyı açalım. Heh. Şimdi bütün arkadaşlar şimdi asıl mesele başlıyor. Asıl olay. Burada çok riskli. Önümüzde iki tane kapı var. Bak gözler çıkmaya başladı bir yerlerden, bize bakıyor gözler. Ölme, ölme riski de var tabii. Onun yanında.
Heh. otuz beş numaralı kapının anahtarı. otuz beş numaralı kapı. Bakalım diğer kapılara. Bizim için sağlık bulmamız lazım. He. Dur. Tamam, sağlığı alalım. Arkadaşlar sağlık buldukça alacağız şeyleri. Oyun sanırım bayağı bir sürecek benim oynamamız. Abi her yere bak. Siz öyle diyorsunuz da na, siz şimdi şey diyorsunuzdur. Vakit kaybetmeden gidelim. Hiçbir kapı açmayacağım arkadaşlar. Hey! Aa, bir işaret var. Kullandık. Hemen hemen. Hemen gidiyoruz. Arkadaşlar. Gözler var. Arkadaşlar peşimizdeler. Ölme riski o kadar fazla ki. Çakmağı açmayacağım. Hatta onu kapatacağım. Bak gözler. Şimdi arkadaşlar kovalamaca başlayacak. Çünkü iyice riskli oldu. Çok riskli. Hadi üç, iki, bir. Başladı arkadaşlar. Başladı mı? Hani başlayacaktı? Ha başladı. Arkadaşlar şimdi çok hızlı davranmam lazım. Çok hızlı. Bu yaratık beni yakalamaması lazım. Şu an heyecanlı başladı. Başladı. Evet. Arkadaşlar kasıyor oyun. Or ölmeyiz ölmeyiz. Yürü yürü. Arkadaşlar yakalanıp gittiğimizde çok dikkatli Tamam, kapı kapalı. Hayır! Hayır! kırk üçüncü kapıya ulaştık. Devamı nerede o zaman? Olamaz. Hacılar öldüm öldüm burada. Hacılar. Olamaz. Nasıl, nasıl olur bu? Arkadaşlar bunun videosunu bir daha çekeceğim arkadaşlar. Tamam mı? Bunun videosu bu daha burada bitmedi. Bunun daha devamı gelecek arkadaşlar. kırk üçüncü kapıya ulaşabildik değil mi? Biz şu an arkadaşlar kırk üçüncü kapıya ulaştık ama devamına ulaşamadık. O bir dahaki videonun devamına ulaşacağız arkadaşlar. Şu an olmadı. Ama o da olur, o olacak da olacak. Devamını göstereceğim size arkadaşlar. Neyse bugünlük videomuzdan bu kadar. Ama bu burada daha bitmedi. Devamı gelecek. Devamı. İkisi, üçü gelebilir aslında. Üç de gelebilir, dördü de gelebilir. Fark etmez. Ama bu burada bitmedi. İyi biliyorum. Şuraya koyuyorum. Burada daha bitmedi. Ya fazla uzatmayayım. Açıklama kısmına bakmayı unutmayın. Oyun, oyun gezgini Instagram adresini takip edin.